Merhabalar. Bugün şöyle beş dakikada bir fiilimsilere bakalım. Şimdi fiilimsi dediğimiz sözcük fiillerden türeyen sözcükler olsa da fiillerin alabildiği fiil çekim eklerini yani kip ve kişi eklerini değil de isim çekim eklerini aldıkları için fiile benzeyen sözcük anlamına gelen fiilimsi adıyla anılıyorlar gençler. Ee, olumsuzluk eki M M'yı hala alabildikleri için fiilimsiler, yoksa isimler geçerdik. Ee, olumsuzluk eki M M'yı alamayan fiilimsimiz yok. Eğer almıyorsa bilin ki isimleşmiştir. Ee, bir sözcüğün fiilimsi olabilmesi için taşıması gereken şartlar: fiilden türemesi, fiilimsi eklerini alması, fiil anlamı taşıması yani olumsuzunun M M ile yapılması, isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılması. Ee, yapım eklerimiz yani olumsuzluk ekleri ve çatı ekleri fiilimsi ekinden önce geliyor. Bunu da bilelim. Ee, şimdi fiilimsilerin özelliğine baktığımızda olumsuzluk eki M M'yı alabilmeleri zaten en önemli faktörümüz. İsim çekim eklerini alabilmeleri yani tamlayan, tamlanan, çoğul durum olmaları e, bunların fiile benzeyen sözcük olduklarını, artık isim olduklarını gösteriyor. Bu isim çekim ekleri de fiilimsi eklerinden sonra geliyor. Okumasını derken iyilik ve hal eki, benzeyenler derken çoğul eki, seveni derken hal eki veya düşünmenin derken tamlayan eki gelmiş. Şimdi fiilimsilerin başka bir özelliği çatı eklerini alabilmeleri gençler. R, T, T, L, N ve Ş eklerini alabiliyorlar. Tartışan derken tartmaktan tartışmak çatı ekini almış veya getirilen derken gelmekten getirmek, getirmekten getirilmek iki tane çatı eki almış. Bu bizim için bir problem değil. Cümlede isim, sıfat veya zarf göreviyle kullanılacaklar dedik. Bunların her biri için zaten ayrı ekleriniz var. Ve bu eklerinizin hepsi fiilden isim yapan ekler. Yani fiil kök veya gövdelerine gelecekler. Cümlede özne, nesne, dolaylı tümleç ve yüklem olabilirler ama öyle doğrudan yüklem olamazlar. Ek fiil sayesinde yüklem olurlar. Bu yüzden de gençler olumsuzlukları hem değil hem de M M ile yapılır. Bu da fiilimsinin güzel bir özelliği. Annem beni bu dünyada en çok sevendir cümlesini en çok sevmeyendir veya en çok seven değildir şeklinde iki türlü de olumsuz yapabiliyorum. Bu da onun fiilimsi olduğunu ve isim yüklemi olduğunu gösteriyor. Bileşik cümlede yan cümlecik kuruyorlar. Fiiller gibi yargı taşıdıkları için yani olumsuz yapıldıkları için. Ee, ama bu yargınız temel yargı değil, yarım yargı. Bu yüzden yan cümlecik diyoruz. Şöyle küçücük bir tekrar edelim. Fiilimsi eklerinden önce gelen ekleriniz yapım ekleri, fiilimsi ekleri de yapım ekleri. Fiilimsi ekinden sonra gelen eklerse çekim ekleriniz olacak. Getirilenleri derken gelmekten getirmek yapım eki, getirilmek yapım eki, en sıfat fiil o da yapım eki. Ler ve i çekim ekleriniz. Düşünmenin ne zararı çıkar derken de düşten düşünmek yapım eki, M M A fiilimsi o da yapım eki, nın tamlayan o çekim ekiniz. Şimdi gelelim türlerine. İsim fiil diğer adıyla ad eylem, diğer adıyla mastar veya eylem adı da diyebilir. Hangi ekleri alıyordu? Ma, ış, mak. Örneklerimiz var. Olumsuzluk ekinin e, fiilimsi ekinden önce geldiğini görüp onun bir e, fiilimsi eki olduğunu anlayabilirsiniz. Mesela başındaki yazmayı alıp kaçtı derken kalıp isim ama soruları yazmayı, yazmamayı diyebildiğim için fiilimsi. Kalıp isimleri var, istisnaları.
E, M A fiilimsi ekiyle e, olumsuzluk ekini karıştırmamak için e, şey yapabilirsiniz gençler. Bir tane daha M A eki getirebilirsiniz. Ortalığı toplamama görevi diyebilirsiniz. Bu saatte herkes uyuyor. Ortalığı toplamama diyemezsiniz. Burada olumsuzluk eki olduğunu anlarsınız. Kalıcı isimden ayırt etmek isterseniz de mekmak yerine M A koyabilirsiniz. İsim fiil eki alan sözcükler bazen sıfat olur. O zaman fiilimsi saymıyoruz gençler. Kesme, şeker, dövme, dondurma gibi aklınızda olsun. Geldim sıfat fiil eklerime. Eklerim an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Sıfat fiilin diğer adı ortaçtan aklınıza getirin lütfen. Ee, burada da ya sıfat ya da adlaşmış sıfat olacak. Çalışan adam dediğinizde sıfat, çalışmayan diyebiliyorsunuz. Çalışanı dediğinizde de adlaşmış sıfat yapıyorsunuz. Ee, isim çekim eklerini alabiliyorlar zaten söylemiştik. Burası çok önemli gençler. Sıfat fiiller adlaşmış sıfat olunca sıfat özelliklerini yitirse bile hala sıfat fiildir. Yani gelenler gideni aratır derken kaç tane sıfat var? Sıfır ama kaç tane sıfat fiil var? İki diyoruz. Orada da kalıplaşmış isimlerimiz var. Unutmuyoruz. Ee, fiil çekim eki olan mez, ardik, ecekmişe de dikkat ediyoruz. Geldim zarf fiilim yani bağ eylem ya da ulaçlarıma. Eki biraz kalabalık. Kenyalı emadan ince ip arakladıkça eve varır varmaz evden kaçarcasına çıktığında durmaksızın koştu diyoruz. Cümlede de genellikle ya zaman ya da durum anlamı katabilir. Aklınızda olsun. Muhakkak ama muhakkak fiil kök veya gövdelerine gelmeli. Evdeyken ya da çocukken zarf olmaz gençler. Fiil anlamını kaybettiklerinde onlar da sadece zarf olacaklar. Madan, meden ve dığında eklerine dikkat ediyoruz. Ayrı ayrı ekler olmasın. Zarf sorularını sorabilin. Ee, zarf fiil olduğunda nasıl veya ne zaman demelisiniz. Fiilimsiler bu kadar. Hoşça kalın.